Oburix. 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 Oburix kısırlaştırmaya gidiyor. İnşallah hayırlısıyla gidip hayırlısıyla gelecek. Sağlıklı bir ömür sürecek. Bak bakayım Oburix bana. Oburix. Ne oldu oğlum? Ne oldu güzel oğlum? Hı? Oo, seni kutuya mı koydum ben? Oo, çok dertlisin çok. Mav mav, evet. Kutuya koymuşum ben Oburix'i. Hadi bakalım. Hah, çekmemişim zaten. <laughs> Hı? Köpek mi kaçmış senin içine? Senin içine köpek mi kaçmış, köpek mi? Söyle bakayım. Hı? Ne yapayım ben seni? Ne yapayım? Ne yapayım, nasıl seveyim ben seni? Sen de Oburix gibi mi olacaksın? Oburix gibi böyle yoğurtacaksın mı kendine? Yoğurtacaksın mı beni? Hı? Seviyor musun yoğrulmayı? Hı? Ne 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 ne? Çok ısırmıyoruz ama, tamam mı? Küçük küçük. Ha. Aferin. Hmm, geviş getiriyor bir de. Bir de geviş getiriyor utanmadan. Ya. Heh. Sertleşme. Aferin sana. Aferin küçük çocuğuma. Aferin kuzuma. Aferin. Aferin. Korkma korkma. Araba araba motor. Motor sesi. Tamam bebişim. Hı? Evet. Haşin yavru. Gel çık yerine. Çık hadi yerine. Aferin sana. Hadi. Kaçak kat gitmiş aşağıya doğru. Ha, üst kattaki çatı katı gitmiş. Yerine aşağıdan kaçak kat gelmiş. Değil mi oğlum? Güzel çocuk. Güzel çocuk, balıkçı kızın oğlu bu, balıkçı kızı. Annesi balıkçı kız bunun. Çok güzel bir çocuk. Hı. <laughs> Yapma öyle, alışma da seni sevmek isteyenler sevebilsin, tamam mı? Tırmık yapma. Tırmık yapma. Tırmık yapma da. Tamam mı oğlum? Yoksa sevemezler seni. Bu kedi bizi tırmalıyor derler. Oyun oynadığını anlamazlar. Senin oyunun biraz sert tabii. İnsanlarla yumuşak oynayacaksın. Hı? Hadi bakalım. Hadi görüşürüz Narin. Görüşürüz oğlum. Bay bay. Git yuvana gir. Git yuvana gir. Hadi görüşürüz.
Narin. Narin. Kuzu. Gidiyorum.